Merhaba hanımlar. Emine'nin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda da güzel bir modelim var. Şöyle ipimi geçirdim. Şöyle modelimi göstereyim size hanımlar. Bunu yapmaya çalışacağım bugün size. Şöyle ara modelimi zürafamı hazırladım. Ara modelimle başlıyorum. Buraya 3 düğümlü bir tane kanat yapacağım hanımlar. Şöyle geriye aldım. Küçük bir pırpırımı yapıyorum. Şimdi pırpırın üzerine bir tane düğüm atıyorum. Şöyle zürafayı aşağıdaki yuvaya geri dönüyorum. Tekrar yuvanın içerisine, pardon, şimdi pırpırın yanındaki ipin içerisine bir düğüm atıyorum. Şöyle tekrar yuvaya geri dönüyorum. Son düğümü de atıyorum. Tekrar yuvaya dönüşümü yapıyorum. Bugün de ara modelime bunu kullanacağım. Şimdi zürafalarımı yapayım. 2 3 4. zürafaya tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum tekrar. Pırpırın içerisine düğüm atıyorum. Yuvaya ipimi uzatıyorum. Aynen buraya da 3 düğümden oluşan bir kanat yapacağım.
3. İki tane daha kanat yapayım hanımlar, kameramı açayım. Ara modelimi yaptım, tamamladım. Buradan 6 tane zürafa yaptım. Ortadaki zürafayı boş bırakıp diğer zürafaya bir tane yuva yapıyorum. Yuvamın içerisine geri dönüyorum. Buraya da kanat yapacağım 3 tane. Pırpırımı yaptım. Pırpırın içerisine bir düğüm attım. Yuvaya ipimi uzatıyorum. İpin üzerine bir tane düğüm attım. Tekrar yuvaya ipimi uzatıyorum. Düğüm daha 3 tane düğüm olacak kanadımızda. Evet, şöyle 2 tane daha kanat yapayım şöyle. Şöyle ikinci kanadımı yaptım. Bir tane daha yapacağım buraya. Bir tane pırpır yapıyorum kanadın yanına. Şöyle pırpırın üzerine bir tane düğüm atıyorum. Tekrar yanına ipimi uzatıyorum.
Bir tane düğüm atıyorum İpin içerisine. İkinci düğüm. Tekrar yuvaya ipimi uzatıyorum. Şöyle düğüm atıyorum ipin içerisine. Boşa gitti bir de. Geri alayım ipimi. Şöyle kanatlarımı yaptım hanımlar. Şimdi bu kanadı şöyle elimle şöyle tersine çeviriyorum. İyice tutturuyorum, öyle kalsın. Şimdi bu ipimi bu kanadı yaptığım zürafanın içerisine ipimi bağlıyorum. Şöyle aynı zürafanın içerisine iğnemi geçirdim. Şöyle tutayım, şuradan bir tane düğüm atıyorum. İpimi de bayağı bir uzun takmışım. Şöyle düğümümü attım. Tekrar diğer taraftaki yuva yaptığım zürafanın içerisine iğnemi geçiriyorum. Buraya bir tane yuva yapıyorum. Buraya 15 tane pırpır yapacağız hanımlar. Ona göre ipimizi, yuvamızı ayarlayalım. Şöyle yaptım köprümü. Şimdi buraya yuvanın içerisine iğnemi geçirip ipim yeşil ip de karıştı. Şöyle alayım onu o tarafa. Şimdi şöyle ipimi çekeyim. Şöyle kenara çektim. Şimdi ben buraya 16 tane, pardon 15 tane pırpır yapacağım. Şöyle 15 tane pırpır yapayım. Kameramı açayım hanımlar. 15 tane pırpırımı yaptım hanımlar. Şimdi baştaki pırpırın üzerine bir tane düğüm atıyorum. Şöyle göstereyim.
Şöyle düğüm attım. Modelimi çeviriyorum şöyle. Şimdi bu pırpırların üzerinden zürafa yaparak diğer başa kadar gideceğim hanımlar. Takabilsem şimdi. Pırpırları dikkatli yapalım ki arada pırpırımız kalmasın, çünkü pırpırlarımız fazla oldu. Yerimizde biraz darış oldu sanki, birbirlerine girdiler. Şimdi ben pırpırların üzerine şöyle yüz zürafa yaparak diğer başa gideyim, kameramı açayım hanımlar. Zürafalarımı tamamladım. Şimdi baştaki zürafaya bir tane zürafa yapıyorum. Ama düğüm atmıyorum hanımlar. Zürafa yapacağım ki zürafalarım eksilmesin. Şöyle bir tane zürafamı yapıyorum. Tekrar devam ediyorum. Zürafaların içerisinde zürafa yaparak diğer tarafa geçiyorum. Hanımlar, ben bu başa kadar zürafalarımı yapacağım. Tekrar diğer tarafa zürafa yaparak geri döneceğim ve kameramı açacağım. Aynen bu şekilde buraya kadar zürafa yapacağım. Buradan geriye tekrar zürafa yaparak döneceğim. Şöyle yaptım modelimi. Şimdi zürafamı yaptım, o tarafa gittim, bu tarafa geldim. Şimdi baştaki zürafanın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Şimdi bu düğüm attığım zürafanın içerisine ben 4 tane pırpır yapacağım. 3 de yapabilirsiniz. Daha dolgun dursun diye ben 4 tane yapacağım. Küçük pırpırlar. 2, 4. Şimdi 4 tane pırpırımı yaptım. Bu 4 tane pırpırı şöyle iğnemin üzerine topluyorum. Şöyle bir tane düğüm atacağım. İyice sıkı bir düğüm. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım küçük. Şöyle. Şimdi burada bir tane zürafayı boş bırakıyorum. Şunu boş bırakıp diğer zürafanın içerisine şöyle ipimi uzatıyorum. Tekrar bunun içerisine 4 tane pırpır yapıyorum. 3 4. pırpırımı yapayım. Bir tane daha göstereyim hanımlar. Şöyle 4. Şimdi bu 4 tane pırpırı iğnemin üzerine topluyorum. Tekrar pırpırların üzerine düğüm atıyorum. Buraya bir tane pırpırların arasından geçirerek bir tane pırpır yapıyorum üzerine. Ve bir tane zürafa boş bırakıp diğer zürafaya şöyle ipimi uzatıyorum. Evet. Ben diğerlerini de yapayım hanımlar. Bitirdim şöyle modelimi. Şu aradaki boş zürafanın içerisine şöyle ipimi arkadan bırakıp iğnemi şu aradan geçiriyorum. Düğüm dışarı arkada kalsın diye. Şimdi bu zürafanın içerisine bir tane düğüm atacağım.
Şimdi bu zürafanın içerisine ben 4 tane pırpır yapacağım. Biraz küçülteyim pırpırımı. 1. Şöyle 2. 3. Son pırpırımı da yapıyorum. 4. Pırpırım biraz uzun oldu. Neyse şimdi buradan ipimi kesiyorum ve arka ipimi de temizliyorum. Şöyle modelim bitti hanımlar. Ekranımı uzaklaştırayım şöyle. Mavi yazmaya da güzel yakıştı. Bu da bir önceki modelim hanımlar. Mavi yazmaya daha güzel oldu. Yakıştı. Ama bu da güzel oldu. Bugün de videomun sonuna geldim hanımlar. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.